Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz. Yanımda Kadir var. Hoş geldin Kadir.
Hoş buldum.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arsenal çekiyoruz. Roblox. Yanımda tekrardan elime Kadir var. Arkadaşlar, hemen başlayalım. <laughs>
Yeşile girelim mi yeşile?
Evet arkadaşlar, yeşile girelim.
Ben giremiyorum ya. Sayı yetmiyor. Maviye girebilirim.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ani bir giriş oldu. Arkadaşlar dediğim gibi şey oynuyoruz. Roblox Arsenal. Oyun adını da veririm. Arkadaşlar, bu arada biz bir takım kurmak istiyoruz Arsenal'da. İyi oynayanlar gelsin yanımıza. Moderatörle iletişim sunucumuz var arkadaşlar bizim.
Evet
<clears throat> Şeyde Discord sunucumuzda. Oraya yazarsanız sevinirim. Biz takıma alınmak falan istiyoruz diye yazın. Biz oradan seçeceğiz birilerini.
arkadaşlar siz bana yazın, ben sizden birinizin arasından seçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dark'ta yazın arkadaşlar. Kadir. O seçer. Neyse arkadaşlar, hemen geçelim.
Discord'dan yazın.
Arkadaşlar, burada dediğim gibi Arsenal oynuyoruz. Bu böyle videoların devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ay, kör oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar Arsenal'da bu arada Kelebek'le Karambit var. Oynamak isterseniz oynayın. Çok iyi oyun.
Evet vallahi arkadaşlar, bakın göstereyim ben. Bak.
Sallayışı falan çok iyi arkadaşlar.
Evet, bayağı iyi ya. Arkadaşlar dediğimiz gibi takım kuruyoruz. <laughs> Kadir sen neredesin ya? Ben görmüyorum seni. Ha, sen mi öldürdün?
Evet.
Ya ben yeşildeyim ya. Sen maviye geçmişsin.
Yer yok ya.
Ah be, çok iyi vurdum da adam arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar takım kuruyoruz.
Adamlara bak.
Belki Espor'a doğru gider. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Biraz ara vermiştim. Evet.
Bitti.
Adam beni <laughs> bıçak. Yok, vurmuş. Arkadaşlar dediğimiz gibi oyunda karambit falan var. Nasıl Kadir?
Bence çok iyi ya. Ben seviyorum. Bayağı iyi.
Kadir de şimdi arkadaşlar çıkardık şeyi kelebeği, ay karambiti.
Çok iyi sallayışı falan ya. Böyle iki kere sallıyor, vuruyor.
Evet. Merdivenin oraya gelsene. Göster. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar hemen şöyle shop böyle. Buradan bıçaklar falan var.
Ben bir sandık açıyorum.
Şöyle. Oyun böyle. Yani oynamak isteyenler gelip oynayabilir. Oyun adı Arsenal. Arsenal. <clears throat> Maviye geçtim Kadir ben.
Tamam, ben bir kart açtım. 2 dakika kuşanıp geliyorum.
Ne çıktı?
Bir tane kaslı adam çıktı.
Arkadaşlar oyun çok kalabalık bu arada.
Ben kırmızı geçti zannettim.
Yo, maviye geçtim dedim ya. Neyse. Arkadaşlar biz silahtan çıkamadık ya. Elimizde ısınık aslında ama. Snipe falan veriyor. Aa, gördüm, kaslı adam vermiş. Kırmızı bu arada.
Bayağı iyi ya.
Ben öldüreyim mi bir seni? Kartı kuşanmışım bak.
Neredesin?
Ortadayım ama.
Beni vuruyorlar.
Canım 30 ya. Bak adam çıkacak arkadaşlar, izleyin. Göt olduk.
Adamlar çok iyi vuruyor ya.
Ah be. Kadir sen neredesin?
Ben ortaya gelmeye çalışıyorum.
Tamam.
Adamları öldürüyor.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Hop. Hop. Öldürdüm bunu.
Öldüm.
Oo.
Ortada bayağı adam var bu arada.
Evet, onu fark ettim. Çok gelmiyorum. Gördüm gördüm. Dur. Nasıl?
Aa tamam varmış, evet varmış. Team Rap diye yazıyor.
Nasıl, güzel mi?
Evet güzel.
Arkadaşlar burada profilden bahsediyoruz. Profil çıkardık da ikimiz. Güzel iki tane. Kırmızı bir şey. Kadir'inki şöyle arkadaşlar, bakın öldürdü beni. Güzel çıkartmışsın bu arada şansına. Arkadaşlar arda arda çok güzel şeyler geliyor bu arada vallahi Kadir'e.
Bu arada o benim çıkardığım sandıkta yok ha. Ben baktım da yok.
Evet ya, onu ben hiç görmedim.
Galiba o özeldi galiba. Bir büyüm mü geldi? Ne yaptı? Bana verdi galiba.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın ne tarz videolar gelsin diye. Arkadaşlar burada Discord adresimizi paylaşıyorum, gelmiyorsunuz. Çok güzel bir yer. Komik şeyler var. <laughs> Sohbet falan ediyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir. Takımı da oradan kuracağız zaten. Arkadaşlar siz Dark'ta yazın veya moderatör iletişim kanalına. Size cevap vereceklerdir.
Evet arkadaşlar yani edeceğim çabuk. Aranızda 3 kişi alacağım bu arada. Çok kişi almayacağım.
Evet arkadaşlar bir 3-5 kişi alacağız. Ama güzel oynayanlar yani şey lazım.
Tamam.
Başlatayım. Oo. Bana gitar verdi herhalde. Ne verdi?
Gitarla uçarsın.
Yok. <clears throat> Biliyor musun? Ah be, tam bıçaklıyordum seni. <clears throat> Arkadaşlar şöyle kelebeği göstereyim size biraz. Oo.
Aa! Noob'um ben.
Ne?
Ha, adama HS atamadım. Olduğu yerde.
Mesela sen beni izlediğinde karambit gözüküyor mu?
Evet gözüküyor.
Ha. Oha yavaş.
Of.
Helal.
Ay. Abi o HS'yi atıyordum. Arkadaşlar biraz konuşamayabilirim. Ciddiye alıyorum oyunu. Öyle Roblox'a bakmayın. Ciddi yani. Ama bu arada arkadaşlar troll istemiyoruz biz. Takımda filan.
Üçüncü oldum.
Sizi sessiz sohbeti çekeceğiz. Sizi adınızı soyadınızı falan soracağız. Ya, sizi tanımak için bu arada sadece. Kadir onları yapar zaten.
Evet yaparım ben.
Yani seçeceğiz. Hatta belki ben de gelirim. Ama gelmiyorsunuz. İzliyorsunuz. Zaten <clears throat> hani toplasan şu an beni 1000 görüntülenmem falan vardır. Hiçbiri takip etmemiş arkadaşlar zaten.
İzliyorlar çıkıyorlar.
Aynen öyle, aynen.
Ayıp yap.
Ama ve videolarımız eğlenceli, öyle kötü değil. Yani tabii bana göre.
Size çok iyi videolar yapmaya çalışıyoruz ama onlar kıymet bilmiyor.
Evet arkadaşlar ya. Bir like bile atmıyorsunuz.
Bari yorum yazın, bari bir like atın, abone olun. Bari sevinelim ya.
<laughs> Bıçak attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kadir'in dediği gibi öne çıkması lazım arkadaşlar videolarımız. Arkadaşlar burada AWP'de çok iyiyim ben.
Sen akım.
Kadir de biliyor.
Evet ya, bir 5 kilo alıyorsun 6 kilo.
Of of. Of. Sağ üstte baksana bir.
Oo, sen ne yapıyorsun ya? 10 kilo ne? 11. Helal.
Makineye bağladım ben arkadaşlar. Snipe'de iyiyim. Yani üstüme yoktur.
Seriye bağlı.
Kadir de biliyor.
Sen sniper seni kimse geçemez.
Ya freak shot'larım benim güzel oluyor da Roblox'ta o kadar olmuyor freak shot'lar.
Benim yakın dövüş çok iyi. Sniper çok iyi değil.
Evet, Kadir'in yakın dövüşü iyi baya.
Kasa var burada ya. Aa ne? Helal, ne ara bitirdin ya? Daha kill alamadım.
Kanka dediğim gibi oğlum. Ben arkadaşlar iyi oynuyorum ya bu şeyi.
2 kille bitirdim.
Sniper'ı. Zaten sniper bana göre çok kolay arkadaşlar. Abartmak gibi olmasın ya. <laughs>
<laughs>
Bayağı iyi. Evet.
Kırmızıya mı geçiyor?
Kırmızı kırmızı. Yeşil kanka, yeşil yeşil gelsin.
Yeşile de geçemedim. Yeşile de geçemedim. Neyse ya.
Sıkıntı yok. En sevdiğim maplerden biri arkadaşlar.
Ah.
Dar filan ya. Çok güzel oluyor.
Bomba atar şey mi bu yine?
Aha.
Yani <laughs> beni öldürdün ya.
Arkadaşlar biraz sessiz <laughs> olabilir video yüzden özür dilerim. Hop.
Çok tryhard oynamaya çalışıyoruz.
Ya ciddiye alıyoruz arkadaşlar bu videoları ya. Hani oyunları filan. Hani çocuk oyunu deyip geçmiyoruz. Hemen. Ya bu oyun zaten çok sarıyor.
Bu arada arkadaşlar oyunu bilmiyorsanız Roblox Arsenal yazın çıkar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dedim zaten videonun başlarında. Oyun CSGO gibi arkadaşlar. Ama CSGO gibi rekabetçi falan yok. Sadece böyle modları var ama çok eğlenceli. Ah be Kadir, beni öldürdün.
3 kişi aldım.
Helal. Bak bak. Aa nasıl? Nasıl ya? Zort. Vur.
Abi ses
Arkadaşlar hemen şöyle. Efendim Kadir?
diyorum ki like atmayı, abone olmayı unutmayın diyorum.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan diyelim. Arkadaşlar kuşlarım çok bağırıyor. Onun için özür dilerim. Videoda pek duyulmuyor zaten ama.
Aa, gitti. Kaç dakika olmuş video?
Bilmem, bakarım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonu böyle olsun. Herkes sağlıcakla kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.